Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa suresinin yüz yetmiş altıncı ayet-i kerimesinin meali. Senden fetva isterler. De ki, Allah babası ve çocuğu bulunmayan kimsenin mirası hakkındaki hükmü şöyle açıklıyor. Eğer çocuğu olmayan bir kimse ölür de onun bir kız kardeşi bulunursa bıraktığının yarısı bunundur. Eğer ölen kız kardeşin çocuğu yoksa erkek kardeş de ona varis olur. Kız kardeşler iki tane olursa bıraktığının üçte ikisi onlarındır. Eğer erkekli kadınlı daha fazla kardeş varsa erkeğin hakkı iki kadın payı kadardır. Yanılmayasınız diye Allah size açıklama yapıyor. Allah her şeyi bilmektedir. yüz yetmiş altıncı ayet-i kerimenin tefsiri. Kadınlar manasında Nisa adı verilen bu surenin son ayetinin de ağırlıklı olarak kadınların, kız kardeşlerin miras haklarıyla ilgili bulunması anlamlıdır. Öz, kızla, öz kızların bile mirastan mahrum edildiği bir sosyal çevrede surenin başında anadan erkek kardeşler yanında kız kardeşler, burada ise babadan erkek kardeşler yanında kız kardeşler de mirastan pay sahibi kılınmak suretiyle İslam'ın kadınlara getirdiği haklar konusuna bir daha dikkat çekilmiştir. Ayet-i Kerîme muhtemelen Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın veda haccına hazırlandığı günlerde veya ondan birkaç ay önce üzerine vahyedilmiştir. Çünkü Hazreti Cabir'in babası ve çocukları yoktu. Buna karşılık dokuz tane kız kardeşi vardı. Babası ve çocuğu bulunmayan kimsenin mirası diye çevrilen kısmın Arapçadaki karşılığı kelaledir. Hem babanın hem çocuğun bulunmaması halindeki miras durumuna kelale denilmesindeki ittifak, çocuk bulunmamakla beraber babanın bulunması haline bu ismin verilmesinde ihtilaf edil, ihtilaf vardır. Kelale ile ilgili miras hükümleri şu ayet-i kerimelerde açıklanmıştır. Ana bir kardeşlerle ilgili olanı surenin başında on ikinci ayet-i kerimede, ana baba bir veya baba bir kardeşler arasındaki miras hükümleri buradaki ayet-i kerimede, diğer durumlar ise bir çerçeve hüküm olarak aralarında rahim bağı bulunanlar Allah'ın hükmüne göre birbirlerine daha yakındır mealindeki Enfal suresinin yetmiş beşinci ayet-i kerimesinde açıklanmıştır. Çocuğu olmayan ifadesinde geçen çocuk Arapçadaki veledin karşılığıdır. Bu dilde veled kelimesi hem erkek hem de kız çocukları için kullanılır. Kelimeye bu manayı veren bazı müçtehitler kız çocuğunun bulunması halinde de kelale durumunun oluşmayacağı ve kız kardeşlerin varis olamayacağı yorumunu yapmışlardır.
Ancak müçtehitlerin çoğunluğu yani cumhur, kelimenin tek başına erkek içinde kullanıldığından hareket ederek ve sahih bir hadis-i şerife dayanarak kız çocuğu bulunsa dahi ana baba bir veya baba bir kız kardeşler varis yani asabe olurlar demişlerdir. Surenin on ikinci ayeti kerimesinde kardeşler ana bir oldukları için erkek kardeşle kız kardeşler mirastan eşit pay almışlardı. Birer tane iseler her biri altıda bir alırlar, birden fazla iseler üçte bir aralarında eşit paylaştırılır. Burada ise kardeşler baba bir yani öz kardeşlerdir. Baba tarafından akraba erkeklerin kadınlara karşı nafaka gibi mali yükümlülükleri bulunduğu, kadınların ise böyle bir yükümlülükleri mevcut olmadığı için erkek kardeşlere aynı derecede bulunan kız kardeşlere nispetle iki misli pay verilmiş, böylece nimet külfet dengesi kurulmuştur. Mirasta gerekli bulunan durumlarda aynı derecedeki mirasçı kadınlara erkeklere nispetle yarı hisse verilmesinin sebebi kadınların ikinci sınıf insan olarak kabul edilmelerinden veya haklarının eksiltilmesinden değil, bu nimet külfet dengesi zaruretinden kaynaklanmaktadır. Allahu Teala'nın her şeyi bildiğine vurgu yapılarak yanılmayasınız diye Allah size açıklama yapıyor buyurulması, Kur'an-ı Kerim'in yalnızca iman, ibadet ve ahlakla ilgili açıklamalar yapmak, bilgi ve hükümler getirmek için vahyedilmediğini, hukuk ve benzeri alanlarda da müminlere ilahi irşada ihtiyaçlarının bulunduğunu göstermektedir. Yüce Rabbimiz burada dile getirilen hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi bizlere nasip eylesin.